Bir kitap düşünün. Bilimin ancak 100 sene önce keşfedebildiği bir hakikati tam 1400 sene önce haber veriyor. Ve bir insan düşünün. Bilim adamlarının yakın tarihte keşfedebildiği bir hakikati yine tam 1400 sene önce bildiriyor. Acaba bu kitabın ilahi bir kitap ve bu zatın fevkalade bir zat olduğu hakkında hiç şüphe edilir mi? Kur'an-ı Kerim tam 1400 sene önce evrenin genişlediğinden haber vermektedir. Zariyat suresinin 47. ayeti kerimesinde şöyle buyurulmaktadır. Biz göğü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletiyoruz. Türkçe'ye şüphesiz biz genişletiyoruz şeklinde çevrilen ifadenin Arapçası inna lemusi'un şeklindedir. Müsi'une kelimesi genişletmek anlamına gelen evse'a fiilinden türemiştir. Başındaki lam ise lam-ı tekit olup takip ettiği isim ya da sıfata vurgu yaparak çok fazla anlamı katmaktadır. Dolayısıyla bu ifade biz evreni çok fazla genişletiyoruz anlamına gelmektedir. Kur'an'ın evrenin genişlemesinden haber veren ayetini bu şekilde tahlil ettikten sonra şimdi de bu konuda ilmin ne dediğine bakalım. 20. yüzyılın başlarına kadar bilim dünyasında hakim olan tek bir görüş vardı. Bu görüş, evrenin durağan bir yapıya sahip olduğu ve sonsuzdan beri aynı şekliyle süregeldiği görüşüydü. 20. yüzyıla kadar hiçbir bilim adamı evrenin genişlemesinden bahsetmemiş, bırakın bahsetmeyi, belki bunu hayal bile etmemişti. Rus fizikçi Alexander Friedmann ve Belçikalı evren bilimci Georges Lemaitre 20. yüzyılın başlarında evrenin sürekli hareket halinde olduğunu ve genişlediğini teorik olarak hesapladılar. Bu gerçek 1929 yılında gözlemsel olarak da ispatlandı. Amerikalı astronom Edwin Hubble kullandığı dev teleskopla gökyüzünü incelerken yıldızların ve galaksilerin sürekli olarak birbirlerinden uzaklaştıklarını keşfetti. Yıldızlar ve galaksiler sadece bizden değil, birbirlerinden de uzaklaşıyorlardı. Evrenin genişlemekte olduğu ilerleyen yıllarda yapılan gözlemlerle de kesinlik kazandı. Her şeyin sürekli olarak birbirinden uzaklaştığı bir evrense sürekli genişleyen bir evren anlamına gelmektedir. Evrenin genişlemesini daha iyi anlayabilmek için şöyle düşünebilirsiniz.
Evreni şişirilen bir balonun yüzeyi gibi düşünün. Balonun yüzeyindeki noktaların balon şiştikçe birbirlerinden uzaklaşmaları gibi evrendeki cisimler de evren genişledikçe birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar. Bu bilimsel gerçek henüz hiçbir insan tarafından bilinmezken ve insanlar güneşi bir elma büyüklüğünde zannederken, Kur'an asırlar önce bu hakikati bildirmiş ve evrenin genişlemekte olduğunu açıkça beyan etmiştir. Bu ise Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu çok parlak bir şekilde ispat etmektedir. Zira 20. asırda ancak keşfedilebilen bilimsel bir gerçeğin bundan 14 asır evvel bir kitapta yazması ve bu hakikatin okuma yazma bilmeyen bir beşer tarafından haber verilmesi ancak şu iki şeyden biriyle mümkündür. Bir, ya bir beşer bu bilimsel gerçeği tek başına keşfetmiştir. İki, ya da bu haber evreni yaratan ve onu genişleten Allah'ın haberidir. Bu haberin yazıldığı kitap Allah'ın kitabıdır. Ve bu kitabı tebliğ eden zat da onun Resulüdür. Başka bir şık yoktur ve birinci şıkkı kabul etmek mümkün değildir. Çünkü 14 asır önce teleskobun isminin bile bilinmediği bir devirde son derece gelişmiş dev teleskoplarla ancak keşfedilebilen bir hakikati bir beşerin kendi kendine keşfetmesi mümkün değildir. Hatta bu sebepten dolayıdır ki dünya tarihinin en büyük dehaları gözlemleriyle ve bilimsel uğraşlarıyla genişleyen evren modelini çizememişler, hatta bunu akıllarının ucuna bile getirememişlerdir. O halde bu haber 14 asır önce teknolojinin olmadığı bir dönemde çölde yaşayan ve okuma yazma bilmeyen bir beşerin kendi sözü olamaz. Bu haberin yazıldığı kitapta ona ait bir kitap olamaz. O halde geriye tek bir seçenek kalıyor, o da ikinci şıkkı kabul etmektir. Yani bu haber evreni yaratan, onu genişleten ve bu mucizevi haberi elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle insanlara haber veren Allah'ın haberidir. Ve bu haberin geçtiği kitap da O'nun kitabıdır.
Evrenin nasıl meydana geldiği konusu bilim adamları tarafından her zaman en çok merak edilen ve üzerinde en çok konuşulan konulardan biri olmuştur. Bu konuda tarih boyunca birçok teoriler ortaya atılmış ve zamanın geçmesiyle, fennin ilerlemesiyle de her teori çürümüş ve hurafeler kitabında yerini almıştır. Şu an üzerinde ittifak edilen ve geniş şekilde kabul gören teori, Big Bang yani Büyük Patlama teorisidir. Big Bang, evrenin yaklaşık 13,7 milyar yıl önce aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan meydana geldiğini savunan kozmolojik bir modeldir. İlk kez 1920'lerde Rus kozmolog ve matematikçi Alexander Friedmann ve Belçikalı fizikçi Georges Lemaitre tarafından ortaya atılmıştır. Evrenin bir başlangıcı olduğunu varsayan bu teori, çeşitli kanıtlarla desteklendiğinden bilim insanları arasında, özellikle fizikçiler arasında geniş ölçüde kabul görmüştür. Big Bang modeline göre evren genişlemeden önceki bu ilk durumundayken aşırı derecede yoğun ve sıcak bir halde bulunuyordu. Yani alem tek bir parçaydı. Daha sonra Big Bang denilen büyük bir patlamayla birbirinden ayrılarak şu andaki şeklini aldı. Bilim adamlarının 19. yüzyılda ancak ulaşabildikleri bu bilgiyi Kur'an bize 1400 sene önce haber vermektedir. Şöyle ki Enbiya suresi 30. ayeti kerimede şöyle buyurulmuştur. O inkar edenler görmüyorlar mı ki göklerle yer birbiriyle bitişik iken biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Hala inanmıyorlar mı? Ayet-i kerimede birbiriyle bitişik olarak tercüme edilen kelime ratk kelimesidir. Ratk, birbiriyle iç içe, ayrılmaz durumda, kaynaşmış anlamlarına gelmektedir. Yani tam bir bütün oluşturan iki maddeyi tanımlamak için Arapçada bu kelime kullanılır. Ayet-i kerimede geçen fatk kelimesi ise ayırmak manasına gelmektedir. Arapçada bu fiil bitişik durumdaki bir nesneyi yarıp, parçalayıp dışarı çıkarma anlamında kullanılır. Mesela tohumun filizlenerek topraktan dışarı çıkması Arapçada bu fiille ifade edilir. Şimdi ayet-i kerimeye tekrar dönelim. Ayette göklerle yerin birbiriyle bitişik yani ratk olduğu bir durumdan bahsediliyor. Ardından bu ikisi fatk fiiliyle ayrılıyorlar. Yani biri diğerini yararak dışarı çıkıyor.
Gerçekten de Big Bang'in ilk anını düşündüğümüzde evrenin tüm maddesinin tek bir maddede toplandığını görüyoruz. Diğer bir deyişle her şey, hatta henüz yaratılmamış olan gökler ve yer bile bu maddenin içinde birbiriyle iç içe ve ayrılmaz durumdadırlar. Yani ayette ifade edildiği gibi birbiriyle iç içe ratk durumundaydılar. Ardından bu madde şiddetli bir patlamayla yarılıp ayrıldı. Yani Kur'an'ın fatk kelimesiyle beyan ettiği ayrılma fiili meydana geldi. İşte Kur'an, bilim adamlarının asrımızda ancak keşfedebildiği Big Bang teorisini bizlere tam 1400 sene önce haber veriyor. Kim insaf ile düşünse şunu kabul eder ki bir beşer, hem de okuma yazma bilmeyen bir beşer, 1400 sene önce astronominin olmadığı bir asırda gökyüzünü kendi başıyla keşfederek bu haberi bizlere veremez. Öyle ya, bilim adamlarının bundan 100 sene önce keşfedebildiği bir hakikati bir beşer 1400 sene önce kendi başıyla keşfedebilir mi? Madem keşfedemez, o zaman geriye tek bir seçenek kalıyor ki o da şudur. Bu hakikati haber veren kitap, bütün alemleri tek bir maddede toplayan ve daha sonra büyük bir patlamayla o maddeden yeryüzünü, gökyüzünü ve içindeki her şeyi yaratan zatın kitabıdır. Evet, Kur'an o zatın kitabı ve ezeli kelamıdır. İnandık ve iman ettik.